Hadi hadi hızlı.
Whilst the men frantically ferry precious supplies into the granary, Sir Longarm and Lord Woolsack ride into the camp.
Baltayla geyik de olmamış.
Job well done.
İş çıkardın.
Not too bad for your first attempt.
İlk denemen hiç fena değil.
No, no, no!
Hayır hayır hayır.
Who has pitched camp in the middle of the wolves' migration track?
Aptal herif. Kurtların göç yolunun ortasına kamp kurdu.
Good.
Bu çok konuşuyor.
It will give the men some well-needed practice before we make our strike.
Güzel. Bu saldırımızı gerçekleştirmeden önce adamlarımızın ısınmasına yardımcı olacak.
Proof!
İşte bu.
Now I have no choice but to send out a scout to find a more permanent position.
Seni sevdim Sir. Konum bulması için konuş okuyamadım.
Gülü sevdim, dikeni battı.
Hadi artık savaş başlasın ya. İlk görev Hisarı bitirmek. İkinci görev.
Day by day, the camp becomes more overwhelmed by the wolves, and their persistent howling robs the men of sleep.
Lot. Bunlarsa eğer umut yok. Bunları ben yöneteceğim, rahat olun. Kamp
The situation is about to get out of... To ensure the safety of your men, you are required to renovate the abandoned stockade before winter.
Ya geç. Boş yapıyor bu. Kaleyi tamamla, otuz beş tane de et yap diyor.
Site your granary, sire.
Vay, yerimiz güzel, mekan iyi. Buraya kuralım. Bize odun lazım. Kapı karakolu. Kapı var zaten. Burada kaç tane askerimiz var?
Instructions!
Dört tane okçumuz var burada. İyi, yeter bize. Kurtlar da burada. Bu kurtların hepsini öldüreceğim. Aleyküm selam Bahri, hoş geldin. He ya, köy, koy kuruyoruz ya. Savaşa gireceğiz.
Wood needed.
Word needed, odun yok diyor. Biz de biliyoruz odun yok. Oduncular hadi hızlı olun. Daha çok işimiz var. Aleykümselam, hoş geldin abi. Ne ağası? Araba şu an. Ağa da olacağız. Ağa da olacağız. Paşa da olacağız. Biraz sabır. Şu kurtlar tepeden aşağı inmeden bu işi çözmemiz lazım.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Mali iş. Bize bol odun lazım. Oduncuları çoğaltmamız lazım.
Hadi inş.
Odun çoğalttık da ev yok.
Eve ihtiyacımız yok. Her şeyin vakti var Semiş. Zamanla. Arkadaşlar bu işler zamanla. Zamanla büyüyeceğiz. Çok büyük savaşlara gireceğiz. Çok büyük kaleler alacağız. Ama zamanla. Şu an daha yeni başladık krallığa. Böyle padişahlığa artık ne dersek. Sabrın sonu diyeyim bir de. Babadan bir şey kalmadı ki bizlere. Daha online, online da oynanıyor da ben online pek oynamıyorum bu oyunu ya. Böyle hikayeli seviyorum ben. Oo, kurtlar ulumaya başladı. Ha gayret aslanlarım, hadi kurtlar uluyor. Bu işi hızlandıralım. Hadi yiyeceklerimiz azalıyor hadi.
Our food stocks are dwindling, my liege.
on bir birim yiyeceğimiz kalmış. Hadi. Hızlandırın. Böyle biraz geniş tutalım ya. Böyle biraz da estetik yapalım ya. Estetik kaygılarım var benim. Güzel. Hadi biraz odun getirin hadi. Hadi yiyeceklerimiz de gelsin. Yiyecek bitti. Hı, kafaları da gördük. O zaman oynamam. Yani online oynayabilirsin. Senin tercihin bu. Bu oyunda herkes tek. Öyle ekipçe oynanmıyor. Yani aynı oyunlara girebiliyoruz ama herkesin kendi kalesi oluyor. Birbirine savaşıyoruz. Biz kardeşimle çok oynuyorduk. Büyük harita seçiyorduk kendimize. Giriyorduk. Hemen askerlerimizi falan üretiyorduk. Kalelerimizi yapıyorduk. Yiyecek içecek falan. Ondan sonra atıyorum yarım saat veriyorduk birbirimize. Yarım saat kimse kimseyi saldırmayacak diye. Yarım saat sonra isteyen istediği gibi saldırabiliyordu.
A message from your scribe. The wolves are on the prowl, sire.
Bir kapı da buraya koyacağım.
Bir şey olmadı ki geri zekalı.
Can't place that there, my lord.
Kurtlar saldırdı bu ara.
Wolves are attacking, my lord.
Kurtlar saldırdı. Vurun aslanlarım şu kurtları. Artık kapıyı tercih ediyoruz.
We await orders.
Kurtların hepsi ölecek. Başka yolu yok.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Bence çok oldu bunlar ya. Bir tane yeter. Şu eti de otuz beş yaptım mı bu görevde bitiyor. Clash of Clans gibi sanki. Gibi. Alım satabilir evet. Bilmiyorum, bu oyun çok zevkli geliyor bana ya. Biraz izleyin bakalım size de saracak mı? Hadi yiğitlerim şu eti doldurun, görev bitsin de. Savaşmaya başlayalım artık ya. Ne kadar saçma sapan görev verecek. Kurtlar burada katliam yapmış. Ben kurtlara saldırayım ya.
Yes? Archers, ready! Moving off!
Gelin bakayım aslanlarım benim.
We are on our way.
Sağlam okçularım.
Leaving now!
Kurtlar bizi çok yoruyor. Kurtların artık ölmesi lazım. Yiyecek gelmiyor yoksa. Şu işe bir el atın bakalım.
Moving off! We are on our way. Wolves are attacking, my lord. Leaving now!
Saldırın.
Arrows ready!
Saldırın. Kurtlara ölüm. Kurtlar toplanmaya başladı. Saldırmasınlar bana. Aha vallahi saldırıyorlar. Bizimkiler öldü. Geçmiş olsun. Aha. Aha. İki askerim öldü.
Moving off.
Geriye kaldı iki asker. Geri çekiliyorum.
We are on our way.
Nasıl şekil bozukluğu? Çarpık bir kalp oldu.
Leaving now.
Hangi kalp ya?
Moving off. A message from your scribe. Here they come again, sire.
Biraz çoğaltalım şeylerimizi.
My bow is yours. We are on our way.
Senin kalbin. Benim kalbim mi? Benim kalbimde bir şey yok. Gayet sağlam. Çok şükür.
Wolves are attacking, my lord.
Kurtlara ölüm. Etrafta kurt kalmadı. Hepsini öldürdük. Ana kadına bak. Bebeği almış gezdiriyor. Çabuk büyüt bebeği. Lazım bize. Hemen yetişkin yap onu. Savaş var önümüzde. Asker lazım. Bu et niye çoğalmıyor ya?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ah saçlarım beyazlayacak yakında, daha erken olursa bu da senin sayende. Kopuyorsun gidiyorsun, sonra ne oldu? Vallahi bilmiyorum nerede koptum ama. En son şurası düz olsun diyordum ben. Estetik kaygılarım var diyordum. Şu kısmını dümdüz yaptım, buydu yani. Başka ben şekil şüküllü bir şey hatırlamıyorum. Muhabbet. Oğlum nereye atıyorsun oku gerizekalı ha? Sonunda. Avcı kurt. Bak diğeri de onu almaya gidiyor. Çakal. Bu vurdu, bu alacaktı. Tam bir çakal var ya. Boşver boşver. Allah hala hatırlamıyorum bir şey. Muhabbet neydi?
Lan şu eti artık otuz beş yapın, yemeyin lan. Durduruyorum lan et yemeyi.
Our granary stocks are growing, sire.
Yemek memek yok size. Az yiyin. Bak hemen durdurdum. otuz altıdan zafer dedi.
Victory!